Evet canlar, bu da temizlemiş hali. Şimdi birazdan bir tava yapacağım. Şimdi köfte de yapacağım, çiğ köfte. Yarın ziyafet var. Ömer Elmaci yapar bu işleri. Bir yanda da içiyorum vallahi. Yalan yok yani. Alemde tek bir pazar akşamı da böyle olsun. Devam ki. Dana boğazımızda güzelce temizledik yani.
Çavuş Mustafa Sezer, vatan toprağına son kez selam durdu.
Oh be.
Bayrağına sevdalı, milletine
Herkese saygılar. Bir pazar akşamı da bol acılı çiğ köftemi de yaptım. Hazırladım. Şu anda dinlenmeye bıraktım. Ömer Elmaci Kur'an çarpsın hayata bakın canlar. Görüyor musunuz? Ağlıyor be. Bir pazar akşamı da böyle olsun. Devam ki. Devam ki.
Yoksa yalnızca dokunduğumuzda elimizde kalacak yaldızlar mı?
Ah be, şuraya bak ya. Şunun güzelliğine bak ya. MasterChef yapar bu işleri. Tır şoförü olmak kolay değil. Sanatçı olmak kolay değil. Ya devam ki. Evet, kokoreçten sonra şimdi çiğ köftemizi de yapıyoruz. Ömer Elmaci her zaman zirvede.
Şöyle bir şey oldu.
Bir pazar akşamı da böyle olsun.
Bakış açım oldu. MHP ve aslında Adalet ve Kalkınma Partisi rakip.
Devam ki, devam ki.
Seçimde, milletvekili seçiminde gidiyorlar Anadolu'da, İstanbul'da.
Oh be.
Birinci, ikinci, dördüncü sıra için.